Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Bayram. Bu videoda da popüler yazılar kısmını kodlayacağız. Daha sonra index ve sidebar ve footer'la bitireceğiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şurada hemen div id pop yazılar div diye oluşturalım. Şunun içine h3, neden h3'ünü açıklayacağım onu. Şu popüler yazılar ve kategoriler, sidebard'daki başlıklar, son yorumlar falan gibi başlıklar, reklamları falan yazıyor. Bu gibi başlıkları H3 ile tanımlayacağız. Hemen H3'ümüzü yazalım. Popüler yazılar buraya geldi gördüğünüz gibi. Pop yazıları da tanımlayalım hemen şurada. Pop yazılar width 850 piksel, height değeri girmeyelim. Popüler yazılara göre sıralansın. Border 1 piksel solid red. Nerede çalıştığımızı belirtmek için şey yapıyoruz. Kırmızı bir border atıyoruz. Margin 0 auto'da da ortalıyoruz. Popüler yazılar gördüğünüz gibi geldi. Tasarımımızda bizim star var. Yıldız yani. Hemen onu da alalım buradan. Şöyle. Kırptık. BG'leri kaldırdık. PNG haline, transparan hale getirdik. Ve hemen star PNG diye kaydedelim. O da hemen burada yanına çıksın. Div class star div. Burada da belirleyelim onu hemen. Star width 27 piksel. Resmin boyutu çünkü bu. Height 25 piksel. Background URL resim star.png no repeat geldi gördüğünüz gibi ve float left yapalım buna. Left. Gördüğünüz gibi. Neden böyle bu da bu kaydı? Hemen buraya temizle şeyimizi atıyoruz. Atadık. Gördüğünüz gibi hemen oldu. Bu arada pop yazılarda bir padding verelim. Padding 15 piksel. Şuradan da 30 keselim. 20 piksel. Çok vermiştik. Şunu 5 yapalım. Buradan da 10 keseceğim için 40. Evet, gördüğünüz gibi. Hemen H3'ü de tanımlayalım.
H3 özellikleri. Bu 20 piksel. Rengi neymiş? Rengine bakalım hemen. Geldi rengi şuraya. Color, color. Sonra font size 20 piksel. Evet, gördüğünüz gibi. Margin'de 3 piksel diyelim. Şimdi oldu. Yalnız şu star'a margin'i biraz ayarlayalım. Margin. Buna da 3 piksel margin verelim. Tabi buna da 5 verelim, artık yetmedi. Evet, şimdi daha iyi oldu. Popüler yazıların hemen altına <clears throat> ul, ul şeklinde, li, li şeklinde şimdi her birini sıralayacağız. Öncelikle tek bir popüler yazıyı alalım. Photoshop falan dedi. Hemen boyutlarına bakalım. 175 200. Hemen ayarlayalım onu. Pop yazılar. Ul li width 175 piksel, height 200 piksel. Buna da 1 piksel solid red verelim ve float left verelim. Yan yana dizilecekleri için. Gördüğünüz gibi bu da hazır hale geldi. Fakat şuna da bir margin atayalım. Margin 10 piksel. Evet, sadece top verelim margin. Top 10 piksel, yan taraf 10 piksel, diğerleri 0 piksel. Evet. Şimdi de bunları float left verdiğimiz için tabii şeyler kaydı. Yani şu an resim bu şuradaki şey buna dayalı olarak gözüküyor. Ama şu an onun pek sorun yaratacağını düşünmüyorum ben. Hemen konu resminde girelim. Çekelim yani. Konu resminde file as save web devices diye kaydediyorum. Konu resmi. Hemen onu yazalım. Lil gsrc alt title width 150 height 150 kapatalım. Src resim konu resmi png. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Konu resmi çıktı. Bu konu resmine bir border atayalım. Yani şunu alıp şöyle image Border 1 piksel solid 6 6 6 ve şu pop yazılara da ulli'ye text align center diyerek ortalatıyorum her şeyi. Gördüğünüz gibi oldu. Hemen altına da şeyleri ekliyorum. Yazı başlığını. Kategorisini eklemek istemiyorum, bence gereksiz. Hemen onu da ekleyelim. Href A. Hemen buraya da lorem ipsum. Nasıl böyle bir görüntü çıktı ortaya. Hemen bunu da yazalım. Ulli A link A visited. Color'a girmemiz yeterli olacaktır bizim için. Tabi boyutu da fazla, 18 pikselmiş. Font size 18, 17 verelim biz. Evet, bir de kalın tabi. Font weight bold. Evet. Şimdi Ulli'den kırmızı border'ı kaldıralım. Yan yana hepsini dizelim. 4 tane olacak şekilde. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi 4 tane dizildi. Resimlere de link verelim. Çünkü SEO açısından href hemen A 4 tane dizdik. Resimlere de link verdik. Gördüğünüz gibi popüler yazılarla da işimiz bitti. Popüler yazılardan da kırmızı border'ı kaldıralım. Kaldırdık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Şimdi burada ne kategori yapmadık. Bence hoş bir görüntü olmadı. Tasarımcı arkadaşımız yapmış, ellerine sağlık ama benim hoşuma gitmedi. Ben de böyle bir şey yaptım. Ama bir dakika, şurada ufak bir border var. Hemen onu ayarlayalım. Uli border right 1 2 piksel solid 0 0 0 yok 6 6 6 6 6 verelim. Bu da çok şey oldu. Büyük oldu. Aslında böyle border yapmak güzel, tasarımı güzelleştiriyor ama CSS'te kodlarken şey vermek gerekiyor, tonlama vermek gerekiyor. Bu da W3 standartlarında çok hata veriyor. Ben o yüzden kullanmıyorum. Direkt bir border bir piksel solid 999 ekleyerek Ama right verelim. Böyle çözüleceğini zannediyorum. Yani anlamsız bir şeyler oldu. Height'ini de küçültelim biraz. 180 yapalım bunun. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Bir dahaki videomuzda son yazıların listelendiği kısmı, yani indeksi PHP'yi kodlayacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.